Hoş geldiniz. Aselsan'da epey sert hareketler gördük. Eski tarihi zirvelere doğru geliyor. Aselsan 22 TL olacak diye video hazırlamıştım. 22 TL olmuş. Tarihi zirve 23 TL'lere de yaklaştığını görmekteyiz. Ne yapmak lazım? Aselsan stratejimiz nasıl olabilir? Bununla ilgili düşüncelerimi beyan etmeye çalışacağım. 23.64 olarak gözüküyor hissenin önceki zirvesi. Ya tabi bu o da 50 lira falanı da sonra bölündü falan bir şeyler oldu. Neyse, sonuç olarak hani 2018'de 2017'de Aselsan alanın zararının çıkmasına az kaldı, öyle diyeyim. Tabi TL bazlı, dolar bazlı bilmiyorum durumlar nasıl. Yani sonuç olarak Aselsan 23.64 zirve, oradan satış yiyecektir muhtemelen. Kaça satış emri girmek lazım? 23.62'ye satış emri girilebilir Aselsan. 23.62, 23.60 buralara satış emri girilebilir. Peki eski tarihi zirveyi geçip yeni zirvelere gidebilir mi? Evet, böyle bir şey de mümkün ama işte bir kısmını tarihi zirveden satmak lazım. Ve 23.64 üzerinde kaldığı sürece evet yeni hedeflere gitmesi mümkün ama 23.64'ten bir kısmını sattıktan sonra artık geri kalanlar damızlık tutulabilir. Kısa vadeciler 23.64'ü stop seviyesi belirleyebilir. Çünkü burada bu çanak tamamlayınca ama buradan kulpa da gidebilir. Yani muhtemelen öyle olacaktır. 23.64 üzerinde çok da uzun süre kalabileceğini düşünmemekteyim. 19.16'lara geri çekeceklerdir muhtemelen. Yani şöyle şuraya çarpıp bir geri dönüp sonra artık yeni zirvelere gidebileceğini düşünmekteyim ama tabi bu işler belli de olmaz. Daha da gidebilir yani. Bu yüzden yine ne olur ne olmaz 23.64'ten bir kısmını sattıktan sonra isteyen bir kısmını tutup 23.64'ü stop loss seviyesi yapabilir. Düşüncelerim bu şekilde. %25 öz sermaye karlılığı mevcut. PDD'si 2,5 ama teknoloji hissesi ve yeni siparişler falan da alıyor. Ama son bilanço çok da iyi değildi. Bakalım ileriki aldığı siparişleri yaptıkça yaptıkça firma daha da büyüdükçe büyüdükçe hissesi de yukarı gidecektir muhtemelen ama şimdi Türkiye'de enflasyon yüksek olduğu için çok da böyle uzun vade hisse tutmaktan ziyade dipte al tepede sat, dipte al tepede sat şeklinde bir strateji düşünülebilir. Aselsan 23.64 çok kuvvetli direnç, oraya geçmekte zorlanacaktır. İzlediğiniz için sağ olun.